MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Mehmet Şef hangi yarışmacıyı çok fena azarladı? Peki ama neden? MasterChef'te ortalık iyice karışıyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te ortalık son zamanlarda iyice karıştı. Çünkü mavi takım kaptanı olan İhsan'la kırmızı takım kaptanı olan Onur arasında çok sert diyaloglar yaşanıyor. Bu ikili tatlı sert rekabetleri iyice son zamanlarda kavgaya dönüşmüş gibi gözüküyor. Fakat bundan da önemlisi Mehmet Şef'i kızdıran o isim. Bildiğimiz gibi daha önceki sezonlarda bir yarışmacı Mustafa adındaki gözleme ile ilgili şeflere ne yani yediniz çok mu yumuşaktı gibi şeyler söyleyince Mehmet Şef o kişiyi kovmuş, stüdyodan atmıştı. Şimdi de buna benzer bir şey oldu. Büyük ihtimalle Çağatay ne yani gecenin yemeği bu mu gibi küçümseyici tavırlar sergilediği zaman Mehmet Şef sen kim oluyorsun da bizi sorguluyorsun? Sen yemeklerin tadına baktın mı? Nasıl böyle küçümser bir şekilde bunu mu seçtiniz yani diyorsun? Sen son zamanlarda fazla olmaya başladın. Bence ayağını denk al diyerek uyardı. Neden Çağatay dediğimi soracaksanız eğer zaten geçtiğimiz bölümlerde de buna çok benzer bir iki olaya karıştı ve şeflere yani doğrusu bu muymuş Allah Allah gibi şeyler söylediği için Somer Şef ve Mehmet Şef tarafından çok sert azarlanmıştı. Mehmet Şef ne yani bu iki oldu gibisinden konuşmaları bize Çağatay'ı anımsattı. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Mehmet Şef bu kadar kızmakta haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını da tekrardan kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Uzak Doğu yemekleri çıktı. Ve Muratcan Uzak Doğu yemeklerinde çok iyi. Geçtiğimiz haftalarda şeflerden zaten sayısız övgü almıştı. Bu yüzden bu dokunulmazlığı kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.